Mevlid-i Nebi Camiler ve Din Görevlileri Haftası dolayısıyla İl Müftülüğümüz tarafından düzenlenen konferansa katıldık. Kent Konseyimiz tarafından düzenlenen İyilik Önderleri Son Yaz Pikniği etkinliğinde çocuklarla bir araya geldik. AK Parti İl Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerine Yeşilyurt'ta gerçekleştirdiğimiz çalışmalarımızı anlattık. İmar Komisyonu toplantımızı gerçekleştirdik. Malatya Büyükşehir Belediyesi Ekim ayı meclis toplantısına katıldık. Vefa buluşmaları kapsamında kıymetli büyüklerimizi aile yaşam merkezimiz ve yatırım alanlarımızda misafir ettik. Yaka mahallemizde alternatif yol güzergahları açma çalışmalarını inceledik. İyilik Elçisi projemizle bu hafta Kolu Kısa Anadolu Lisesi öğrencilerimizle bir araya geldik. Elazığ Orman Bölge Müdürü ve Malatya Orman İşletme Müdürü Beylerderesi Şehir Parkımızda gerçekleştirdiğimiz çalışmaları yerinde inceledi.